İlahi, sen zatınla kaimsin. Sıfatlarınla ihata edensin. İsimlerinle tecelli edensin. Fiillerinle zahirsin. Senden başka kimsenin bilmediğiyle batınsın. Celalinde teksin. Sen bir ve ahad olansın. Ezel ve ebedde baki olmanla yeganesin. Sen sensin. Sendeki vahdaniyetinin içinde yeganeliğinle Allah'sın. Seninle beraber senden başkası, senin içinde senden gayrısı yoktur. Allah'ım, senden senin bekan içinde fena bulma, seninle beka bulma istiyorum. Seninle beraber değil, senden başka ilah yoktur. İlahi, beni huzurunda gayb et, varlığında yok et, şuhudunda helak et. Beni senden koparan engellerle beni ayır. Beni seninle öyle meşgul kıl ki, beni senden alıkoyan her şeyden uzak olayım. Senden başka ilah yoktur. İlahi, sen gerçek varlıksın. Ben ise asıl yokum. Senin bekan bizzat, benim bekam ise arazdır. İlahi, hak varlığınla asıl yokluğuma cömert bağışta bulun ki, olmadığım zamanki gibi olayım. Ve sen de hep olduğun gibisin. Senden başka ilah yoktur. İlahi, sen istediğini yapansın. Bense senin kullarının içinde bir kulum. İlahi, beni irade ettin ve benden irade ettin. Ben irade edilenim ve sen de irade edensin. Benden muradın sen ol ki istenen sen, isteyen de ben olayım. Senden başka ilah yoktur. İlahi, sen her gayipte batınsın. Her ayında zahirsin. Doğru ve yalan her haberde işitilensin. Bir ve iki mertebesinde bilinensin. Nüzul isimleriyle adlandın. Gözlerin kırpılmasından perdelendin. Akılların idraklerinden gizlendin. İlahi, sıfat tecellileri hususiyetiyle tecelli ettin. Böylece varlıkların mertebeleri çeşitlendi. İsimlenenlerin hakikatlerinin tüm mertebelerinde yüceldin. Bilinenlerin gaybi hakikatlerinin inceliklerine akıl şahitlerini belirledin.
İlahi, marifetler meydanına ruhların öne geçenlerini saldın. Böylece Rabbani lütuflarının işaretleri karşısında önce şaşırdılar, sonra dona kaldılar. Onları küllilikten ve cüz'ilikten kaybettiğin, benlikten ve neredenlikten naklettiğin, kemiyet ve mahiyetten sıyırdığın, zati irfanlarla belirsizlik marifetlerini öğrettiğin, ilahi makamlarda Rabbani mütalaları serbest bıraktığın, gayn perdesinin kaldırılışı esnasında aradaki mesafeyi kaldırdığın zaman, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla akışı içinde kadim düzenle düzene girdiler. İlahi, kaç seslenenin içinde nice kere sana seslendim ve seslenene seslenen sensin. Yalvaranların münacatlarını içinde her şeyi duyan sensin. Vuslat ayrılığının aynısı, yakınlığın uzaklığın kendisi, ilim cehaletinin yeri, marifet inkarının karargahı ise o zaman yönelme nasıl olacak ve yol nerede bulunacak? İlahi, bize en güzel yollarını sen gösterirsin. Amin.